Ya bu deneme kaydı da zaten şey için, formalite icabı. Biz star'ı bağladık diyorum. Diğer oyuncular hani böyle star boşluğa bakmasın falan diye. Kalabalık olacak. Uzun metraj kolay değil.
Yani ben nasıl söyleyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Yani gördüğüm benim en iyi senaryolardan biri.
Ee, senaryo bence <clears throat> çok iyi aforizmalar yaratılmış.
Hocam gerçekten çok iyi ya. Çok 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 iyi ya. Bu senaryo bana yazılmış ya. O tilt hareketi. Of o nedir ya? Ben hayatımda o hareketin yeri var. Bu.
Bir sol şey yapıyorum.
Biliyorum biliyorum tamam hocam.
Sendikalı mıyım? Sendikalı değilim. Sendikalı, sendikaya e, bir arkadaşımla... Yok ya değilim ben, sendikalı değilim.
Sol göreyim. Sol. Evet. Sırt göreyim. Üzgün bir ifade.
Tiyatro insan için en önemli etkinlik olabilir.
Siz benim amorsumu gördünüz mü? İnanılmaz bir şey.
Mükemmel bir oyun hayatını değiştirebilir.
Yani birisini yakından çekiyorsanız hocam ihtiyacınız olan bir tane şey var. Benim amorsum.
Ve o mükemmelin hizmetkarı olmak.
Biraz daha küçük oynayabiliyor muyuz yani?
Yani şu an o kadar heyecanlıyım ki.
Bir de üzgün ve şaşırmış bir mimik alabilir miyim?
Aynı anda mı olacak hocam?
Ne kadar heyecanlıyız görebilir miyiz?
Mimik.
Tekrar tekrar çekilecek tabii hocam. Tekrar tekrar çekmek o kadar sorun yok ki benim için.
Üstümüzü değiştirip, rujumuzu silip ya da sadece bu ikisini yapabiliyor muyuz?
Alttan çekelim, üstten çekelim.
Bir de oradan gülümser misiniz? Yok, e, karşıya doğru gülümseyin.
yedi bin kere çekelim ya hocam.
Action!